Me see you move.
Herkese merhaba. Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bayağıdır video açmıyordum. Video açmayalı bayağı bir zaman oldu. Bayağı bir şeyler oldu. Bugün elimden geldiği kadarını anlatmaya çalışacağım. Şöyle bir yola çıkmadan önce ufak bir konuşmalı video çekmek istedim. Kameramda sıkıntılar olduğu için şu an yani kask kamerasından değil, bu şekilde vlog tarzı bir video çekiyorum. Yolda açabildiğim kadar açıp kamerayı video çekmeye çalışacağım. Bu arada kendi motorumu sattım. Ama şöyle sattım. Kendi arkadaşıma sattığım için motor aynı zamanda yani yine de benim. İstediğim zaman kullanabiliyorum. Ya da yakınımda olduğu için motorumu istediğim zaman görebiliyorum gibi şeyler var. Zaten bugün de yola beraber çıkacağız. O da bizimle olacak. Hatta ben onun arkasında olacağım, öyle söyleyeyim. Şu an motorum olmadığı için. Ama tekrar bir motor alacağım. Şu an belli bir para biriktirmeye çalışıyorum. Daha sonra güzel bir motor alacağız. Şimdi bugün ben peki neyle gidiyorum? Şöyle gördüğünüz gibi bir tane şurada kurye motorum var. Paket motoru. Dün bununla çalıştım. Bu arada yağmur yağıyordu. Zaten yerler şu şekilde ıslak. Altında da böyle çizmeler falan vardı. Evet, videoyu bir böldüm. Dükkandan aradılar. Motoru çağırıyorlar hemen. Hemen özet geçip yola çıkacağım. Gördüğünüz gibi dükkan motoru burada. Birkaç gündür bir arkadaşın yerine bakıyordum. Bir arkadaşı izin yaptırıyordum. Ben zaten genelde izinci olarak çalışıyorum. Kuryelik yapıyorum izinci olarak. Yani tamamen durduğum bir yer yok. Birkaç dükkanda birkaç kişi için izin yaptırıyorum. O şekilde devam ediyorum işe. Şu an bu motoru yerine bırakmaya gideceğim. Aynı zamanda işte orada eşyalarım falan var. Onları almaya gideceğim. Şu görmüş olduğunuz kask mesela onların. Kendi kaskım var. Onu giyeceğim. Zaten bugün biz ekipman almaya gidiyoruz. Yaklaşık 100 kilometrelik bir yola gideceğiz. Bu yolu da böyle bir vlog tarzında çekmek istedim. 2-3 arkadaş böyle beraber gezerek, eğlenerek güzel bir video çekeceğiz. Şimdi dükkana geçelim. Motoru bırakayım. Tekrar videoyu açarım. Görüşmek üzere. Demin vizöre sinek çarptı. Bayağı aşağı falan düştü. Şu an nerede bilmiyorum şöyle. Hala gidiyorum. Yavaş yavaş gidiyorum. Motor soğuk çünkü. Fazla gaz vermek istemiyorum. Daha sabahın ilk saatleri derken yani bayağı da öğlen oldu aslında da motor bayağı soğuk. Hava soğudu çünkü artık kış geliyor. Yani bir zahmet gelsin. Kışı yarıladık çünkü bayağıdır havalar güzeldi. Tam çalışmaya başladım. Havalar kötüleşti. Neyse ben tekrar kapatıyorum videoyu. Dükkana geçtiğim zaman açarız. Görüşürüz.
Ve aşk gitti bizden.
Bana müsaade, hadi bay bay. Bundan böyle bizi mazi say. Sanma ki içim buruk değil. Ayrılık bu kime kolay? Nerede şimdi o içimde uçuşan kelebekler? Ben de o duygulardan hiç kalmadı eser. Bir sen, bir ben, iki damla yaş aktı gözlerimden. Olmadı, olduramadı
Bir kişi daha var. 4 kişi olduk galiba, bir kişi daha gelecek. 5 kişi gidiyoruz. Ben 3 kişiyi zannettim, 5 kişi olduk.
Var bir gariplik diyorsun, koyamadığın adını. Bir eksiklik kaçıran ağzının tadını. Sabahına kahveyi, akşama yemeğini, makyajı, elbisesi. Çabalaya dursun işi zor ama şaibeli yok. Arasan da dünyayı başka bir ben yok. Mütevazi olmak lazım diyorsan yok. Bitti taze, kusura bakma. Kafaya takma sen de. Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı? Ne oldu pek bir keyfin yok. Düşlediğin gibi olmadı mı? Yakıştı ama sana mor renk çok. Gelen yerimi doldurmadı mı?
Evet, bir motor daha eklendi. Bayağı kişi olduk. Dediğim gibi bir motor daha geldi. Yola devam.
Let me see you move.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir kask aldım. Bayağı güzel, hoşuma gitti. Buna bir de vizör çekeceğim. İlerleyen zamanda şu an böyle şeffaf vizörü var. Bayağı güzel. Hoşuma gitti yani şahsen. Bir de LS2 vardı. LS2 almayı düşünüyordum da bu böyle anlık kararla bunu aldım arkadaşlar. Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Daha kahvaltı yapmadık. Bayağı saat 2 civarı oldu. Kahvaltı yapacağız. Sonrasında yine yemek yeriz. Daha ardından da geçeriz akşam olmadan. Şöyle bir kaskı çıkarıp göstereceğim size şimdi. Evet, kask da bu şekilde. İçi de böyle gördüğünüz gibi. Bayağı güzel, kaliteli bir kask. Sağlam da. Önceki kaskıma göre 1000 kat daha iyi diyebilirim sizlere. Şöyle göstereyim. Şimdi dediğim gibi yola çıkacağız tekrar. Hazırlık yapıyoruz. Arkadaşlarım da kask aldı. 4-5 tane kask aldık. Şimdi tekrar yola çıkıyoruz. Aslında mont alacaktım da son anında bir karar değiştirip kask almaya karar verdim. Şimdi yola çıkıyoruz. Evet, şu an yolun kenarında duruyoruz. Şöyle göstereyim. <laughs> Bu da arkadaşın şeyi. Kaskı böyle saça kaldı arkasına. Böyle denemek için taktım. Arkadaşın zinciri kopmuş. Onu bekliyoruz şu an. Diğer motorlar gidecek. Zinciri kopan motor burada. Yaklaştıracağız onlara. Şöyle zincir kopmuş. Çıkartmışlar zinciri. İte ite geliyorlar bir şekilde. Bir motordan diğer motoru itiyoruz ayakla. Diğer arkadaş da geldi. Öteki de burada. Bu şekilde 5 motor. Yola devam. Evet, dönüş yolunda pek fazla video çekemedim. Şöyle göstereyim arkada arkadaşlar. Ben de şu rampayı çıkıyorum. Şimdi 5 motorduk. Bir tanesi zaten yarı yolda gelmişti. Geldiği yerde geri döndü. Diğerinin de acelesi vardı. Gitmek zorunda kaldı. Zaten o 2 kişiydi. Şu an 3 kişi kaldık. Ve bir tane motorun zinciri attığı için diğer motor rodajda. Şimdi dik bir rampa var. Ben o rampayı çıkıyorum. Bir motor itildiği için üstüne binemiyorum tabi. İki kişi de itmek zor oluyor. O yüzden rampaya çıktıktan sonra bineceğim. Dediğim gibi dönüş yolunda pek fazla video çekemedim. Talihsiz bir olay geldi başımıza gördüğünüz üzere. Elimde de kask bu şekilde yürüyorum. Kaskı da daha takmadım. Yani dönüş yolunda daha takmadım kafama. Dediğim gibi şimdi onların gelmesini bekleyeceğim rampayı çıkınca. Ara ara dediğim gibi videoyu açarım.
Geldik artık. Yolda bitti, böyle bir kapanış çekeyim dedim. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala abone olmayı ve videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.
Me see you move.